Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile zaman serisi analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda durağanlık kavramının sahte regresyon yapısı ile ilgili nelere sebep olacağını sizlere kısaca anlatmaya çalışmıştım. Artık durağanlık kavramının temel anlamda, yani en azından kelime anlamında neyi ifade ettiğini öğrendiğimizi düşünüyorum. Bugün ise sizlere durağanlık çeşitlerini göstermeye çalışacağım. Korkunuz olmasın. Zaten anlatacağım yapılar içerisindeki en önemlisi bir tanesi olacak veya maksimum iki tanesi olacak arkadaşlar. O yüzden önemli olanları sizlere aktarmaya, anlatmaya çalışacağım. Biraz da arka planda olan yapıları da tanımlarını vererek geçmeye çalışacağım. Tahminim iki video falan sürebilir diye düşünüyorum. Neyse, şimdi durağanlık yapısı zaman serisi içerisinde çok önemli bir yerde olduğunu biliyoruz. Ana temel yapı olarak aslında kitaplarda ve literatürde geçen 5 yapıdan bahsedilir arkadaşlar durağanlık yapısı için. Bunlardan birincisi zayıf durağanlık dediğimiz bir kavram. Şöyle yazalım. Birincisi zayıf durağanlık dediğimiz bir kavram. Bunu kitaplarda farklı anlamda da yine görebilirsiniz. Kovaryans durağanlığı adı da verilebiliyor. Şöyle yazalım. Kovaryans durağanlığı adı da verilebiliyor. Veya ikinci dereceden, şöyle yazalım. İkinci dereceden durağanlık adı da veriliyor. Şöyle yazalım. İkinci dereceden yazacaktık. Yanlış yazdık. İkinci dereceden durağanlık adı veriliyor. Yani kitaplarda genellikle zayıf durağanlık olarak geçer ama kovaryans durağanlık veya ikinci dereceden veya ikinci mertebeden durağanlık olarak da karşınıza çıkabilir. İkinci yapı güçlü durağanlık dediğimiz bir yapı arkadaşlar. Şöyle yazalım. Güçlü durağanlık dediğimiz bir yapı. Üçüncü olan yapı birinci dereceden durağanlık dediğimiz bir yapı. Birinci dereceden durağanlık dediğimiz bir yapı. Dördüncü başlığımız ise trend durağanlığı dediğimiz bir yapı. Trend durağanlığı dediğimiz bir yapı. Son olarak da beşinci yapımız fark durağanlığı dediğimiz bir yapı arkadaşlar. Durağanlık yapısı genel itibariyle 5 ana çerçevede yine incelenen bir konu arkadaşlar ama bunların arasında genellikle bizim de daha fazla kullanacağımız ve üzerinde duracağımız nokta zayıf durağanlık dediğimiz kavram. Bugünkü videomuzda sizlere zayıf durağanlık yapısını anlatmaya çalışacağım.
Bir sonraki videoda ise diğerlerini temel anlamda tanım olarak da anlatsam yeterli olacaktır arkadaşlar. Peki şöyle isterseniz boş bir sayfa daha açalım. Buraya başlayalım arkadaşlar. Zayıf durağanlık olarak şöyle tekrardan yazalım. Diğer anlamı ile neydi? Kovaryans durağanlığı veya ikinci dereceden durağanlık dediğimiz yapı olarak da karşımıza çıkıyordu. Şimdi en temel durağanlık kavramı olarak karşımıza çıkan yapı arkadaşlar. Ancak en sık kullanılan ve karşımıza da en sık çıkacak olan yapıdır bu zayıf durağanlık yapısı. Genel tanım olarak sizlere anlatmış olduğum durağanlık nedir'in aslında kendisi arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Şimdi durağanlık nedir de ben size 3 ana koşuldan bahsetmiştim. Bu koşullar neydi? T süreci boyunca, yani serinin zaman serisi boyunca ortalamasının, varyansının ve kovaryansının sabit olmasına durağanlık adı veriyorduk. İşte bu zayıf durağanlığın tanımı arkadaşlar. Bu bizim sizlere söylemiş olduğumuz durağanlık nedir yapısının 3 ana koşulu ortalamasının, varyansının ve kovaryansının sabitliği durumuna biz zayıf durağanlık adını veriyoruz. Bunu genel itibariyle nasıl yapmıştık? Bir YT, yani bir zaman serimiz vardı. Bunun ortalamasının mü sabiti olduğunu, varyansının, varyans YT'nin sigma kare olarak sabitlendiğini, yani süreç boyunca aynı sabit varyansla ilerlediğini ve son olarak da kovaryans YT'nin veya şu yanında da isterseniz K değerini de ekleyebiliriz. Şöyle yazalım ki daha anlaşılır olsun. YT artı K değerinin bir sabite. Buna S de demiştik ama genel literatürde geçen yapı olarak şöyle YK diyelim veya burada önemli olan nokta K. Bunu anlatacağım zaten sizlere. Şimdi ortalamanın sabitliği, varyansın sabitliği, bunun ne anlam ifade ettiğini biliyorduk. Yani bir ortalama etrafında dolanan bir serinin ortalamasının sabit olduğunu. Varyans yapısının ise şu şekilde bir sabit bir varyans aralığında aslında hareket ettiğini söylemiştik. Ve bu aslında basit kısmı. Yani ortalamanın ve varyans yapısının sabitlik kısmı biraz basit anlaşılır bir konu. Ancak bu kovaryans konusuna biraz daha yakından bakalım ki zayıf durağanlık yapısının yine daha önce de anlattım ama biraz daha üzerinde durarak konuyu açmış oluruz ve ne anlam ifade ettiğini de bilmiş oluruz. Şimdi buradaki kovaryans yapısının arkadaşlar zaman içerisinde değişmediği biz nasıl göstermiştik grafikte? Hatta şöyle yine temiz bir sayfa açalım. Sayfa bol, bol nasıl olsa. Şöyle hemen bir sayfa açalım. Burası T, burası YT olmak üzere. Şu şekilde yine bir sabit varyanslık içerisinde ilerlesin.
Yapının hareketinin şuradaki görmüş olduğunuz hareket yapısının birbiri ile yine aynı şekilde olmasını istiyoruz. Yani şunu istemiyorum. Şunu şuradan kaldıralım. Örnek veriyorum. Şuradaki noktaya kadar atıyorum. Şurası işte TP olsun. Burası mesela şöyle geldi. Şöyle bir alanda ilerlemeye çalıştı. Daha sonra buraya geçtikten sonra yapı biraz daha şöyle sert hareketler yapmaya başladı. Yani aslında bu noktalar arasındaki mesafelerde bir farklılık ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bu yapıyı biz şöyle kovaryans YT ve kovaryans YT artı K, yani K aralığında bizim sabitlik dediğimiz yapı K'ya ait bir fonksiyonel yapıya eşit olması gerekiyor. Yani bunun zamandan bağımsız bir harekette olması gerekiyor. Yani bir zamana bağımlı bir fonksiyon olmasını istemiyoruz. Ancak buradaki bağımlılık konusu buradaki K noktasından. O yüzden zaten bir öncekinde YK yapısını yazmış olduk. Bunu tabii ki daha net bir şekilde anlayabilmek için yine boş bir sayfa açalım ve şöyle bir alan çizelim arkadaşlar. Burası T sürecimiz, burası da bizim için YT yapısı. Şimdi şöyle bir serimiz olduğunu varsayalım. Yani elimden geldiğince kovaryans sabitliğini göstermeye çalışacağım için aralıkları aynı stabil sabitlikte çizmeye çalışıyorum. Şimdi şuradan bir nokta alalım. Burası Y1 olsun. Şurası Y2 olsun. Şuradaki alanın Y3 olmasını, şuradakini Y4 diyelim. Şuraya Y5 diyelim. Buraya da Y6 diyelim. Yani yapı aslında her bir alanda buradaki Y zaman indeksine göre burasının indeksi 1, 2 şeklinde ilerleyen yapı. Şimdi burada benim ana amacım T'ye bağımlı bir yapı olmaması. Ancak buna karşılık K'ya bağımlı bir yapının olması. Yani zaman içerisinde zamana bağlı bir kovaryans yapısı istemiyorum. Ama K'ya bağımlı bir kovaryans istiyorum. Ne demek? T'yi 1 seçtiğimde, hatta şuraya da tekrardan yazalım. Kovaryansın F K'ya eşit olması lazım. Bunun da F T'den farklı olması gerekiyor. Yani zamandan bağımsız olması gerekiyor. T'ye 1 yazıp K'ya 2 yazarsam arkadaşlar, yapım neydi benim kovaryans yapım? YT'ye YT artı K yapısı olarak gösteriyorduk. Şimdi bu durumda T yerine 1, K yerine 2 yazdığımda kovaryans Y1 virgül K'ya 2 yazdığımda 1 artı 2'den burası kovaryans Y1 ve Y3 değeri oluyor arkadaşlar. Şimdi bir de T'yi değiştirelim. Şöyle yapalım. T yapısına ne diyelim? Örnek veriyorum. 3 diyelim ve K'ya da 2 diyelim. Şimdi bu durumda ne olacak arkadaşlar? Kovaryans Y3 ile 3 artı 2'den Y5 olacak. İşte bu ikisi K'ları birbirine eşit olduğu için, yani 2 birim uzaklıkta diyelim, mesafede diyelim olduğu için bu iki kovaryans yapısının, yani kovaryans Y1 ve Y3'ün eşittir kovaryans Y3 ve Y5'e eşit olması gerekiyor. K2 olduğu müddetçe kovaryans Y5, Y7 veya işte kovaryans Y11, Y13. Zaman serisi boyunca, yani verinin serisi süreci boyunca K değeri kadar olan, yani K aralığı kadar olan bütün değerlerin kovaryanslarının birbirine eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın dikkat ederseniz T burada 1 iken T burada 3'tü. Ama K'lar eşit olduğu için kovaryanslar birbirine eşit arkadaşlar. Burada da örneğin T burada 11 verdik. T'nin değerinin 11 olması bir şeyi değiştirmedi. T 11 ancak K2 olduğu için K buradan Y13'e gelir ve Y13 ve Y11 arasındaki kovaryans ve süreç boyunca bütün kovaryansların birbirine eşit olması gerekiyor. İşte kovaryans sabitliği dediğimiz veya diğer anlamda kovaryansın zamandan bağımsız ancak K fonksiyonuna bağımlı olarak, ki K'nın arasındaki uzaklık olduğunu biliyoruz. Bunun birbiri ile süreç boyunca eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Yani burada K değeri, örnek veriyorum. K değeri 5 ise her 5 birimlik bir zaman değişimindeki bütün kovaryansların birbirine eşit olması gerekiyor. Yani ne demek? Kovaryans Y1 ile Y6'nın eşittir kovaryans Y100 ile Y100 ile Y106, özür diliyorum, Y105 olacak. Şimdi oldu. Y105'in arasındaki fark kadar yine aynısının birbirine eşit olması gerekiyor. Yani buradaki sabitlik buradaki K ile ilgili bir durum arkadaşlar. T'nin değişmesi herhangi bir anlam ifade etmiyor. O yüzden zamandan bağımsız diyoruz. İşte bu ikisi arasındaki mesafe yapılarının aslında birbirine eşit olup olmadığını kontrol ediyor. Yani bunlar zaten kovaryans buradaki distance gibi, yani ne diyelim, aradaki mesafe olarak da yine düşünebilirsiniz.
Buradaki ara mesafelerinin birbiri ile eşit olmasını, yani iki birimlik, örneğin Y1 ile Y3 arasında, Y3 ile Y5 arasında eğer eşitse zaten böyle bir grafik ortaya çıkıyor. Ancak eşit değilse, örneğin burası Y1, burası Y2, burası Y3, burası Y4, burası Y5, burası da Y6 diyelim. Y1 ile Y3 arasındaki şu mesafeye bakın. Bir de Y3 ile Y5 arasındaki mesafeye bakın. İşte arasındaki kovaryanslar, yani Y1 ile Y3 arasındaki kovaryans değeri burada diğer ikisiyle, yani Y3 ile Y5 arasındaki o iki mesafedeki kovaryanslar birbirinden farklı. K2 olmasına rağmen aradaki yapı farklı. Aradaki yapının farklı olması işte görsel olarak daralan, açılan, yani birbirinden farklı olan yapıyı ortaya çıkartıyor. Biz ise buradaki bu geniş alanı istiyoruz. Yani birbirine eşit aralıkta olan alanı istiyoruz arkadaşlar. İşte kovaryans eşitliği dediğimiz yapı, yani kovaryansın zamandan bağımsız olma yapısı da bu şekilde. İşte hem ortalamanın, hem varyansın, hem de kovaryans eşitliğinin olduğu bu üç duruma biz zayıf durağanlık adını veriyoruz. Zayıf durağanlık adını veriyoruz. Ve genellikle de biz zayıf durağan veri ile çalışacağız. Yani diğer tabii ki yapılar da bizim için önemli ama ana temel mantığı zayıf durağanlıktan çıkacak ve biz de bunun üzerinde çok fazla şekilde durmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu noktada başka sizlere anlatacağım. Zaten yapıları biliyorduk ama şu kovaryans belki biraz daha havada kalmıştır diye düşündüm. Hem de konuları böyle anlatırken, yani durağanlık çeşitlerini anlatırken de sizlere zayıf durağanlık, zaten bildiğimiz durağanlık kavramı olduğu için kovaryansı biraz daha yakından inceleyebilmek adına bunu sizlere göstermeye çalıştım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda güçlü durağanlık, birinci derece durağanlık, trend durağanlık ve fark durağanlıkları kısaca, yani birer tanım olarak belki 3-5 bir şey katarak anlatmaya çalışacağım. Bu noktada aslında trend durağanlığın ve fark durağanlığın üzerinde biraz durmamız gerekiyor ama erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı model süreçleri üzerinden anlatmam gereken konular bunlar. Trend durağanlığı ve fark durağanlığı. Ama konumuz durağanlık iken de bunu çok sonraya atmak istemedim. Şu anda en azından bu puzzle'ın parçalarını teker teker bir noktaya biriktirelim ve en sonunda da zaten yavaş yavaş bunları birleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi kısaca yapılarımız, biz ne öğrendik? Durağanlık nedir? Durağanlık nelere neden oluyor? Bunları öğrendik.
Bundan sonraki süreçlerde ne yapacağız? Peki kısaca hemen ondan da bahsedelim. Durağanlık yapılarını yine anlatmaya devam edeceğiz. Durağanlıklar nasıl tespit edilir? Tespit edilen durağanlıklar nasıl çözüme ulaştırılır? Bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Ve artık ondan sonra da model yapılarına girmeye başlayacağız. Yani artık puzzle'ın parçalarını yavaş yavaş birleştirmeye çalışacağız. Çok farklı, çok ilginç modelleri göreceğiz. Biraz sayısal, biraz matematik ağırlıklı olacak. Biliyorsunuz ben böyle çok işte Python'da hadi şunu yaptım, şu oldu, bu böyle olursa bu böyle olur gibi anlatmak yerine arkasındaki mantığı çok da derinlemesine girmeden temel anlamda, basit anlamda en azından buradan çıktığınız zaman, internetten araştırdığınız zaman matematiğini bu videonun sizlere faydası olacağını düşünüyorum. Yani o yüzden aslında yapılarda bazı noktalarda işin matematiğine giriyoruz, bazı noktalarında üzerinden geçiyoruz gibi oluyor ama bu emin olun sizin faydanız açısından daha iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü özellikle zaman serisini böyle sıfırdan tamamen anlatmaya çalışırsam, yani arkasındaki matematiğini de anlatmaya çalışırsam, benim öncelikle burada bir kere işte matematik, lineer cebir gibi konuları da anlatmam gerekiyor. O yüzden çok gerek yok. Temel yapıları elimden geldiğince basite indirgeyerek, işin matematiğini de aslında biraz da olsa katarak sizlere anlatmaya çalışıyorum. Eğer bundan önceki videolarımı izlediyseniz, özellikle veri analizi videomu izlediyseniz, orada istatistik temelini almış iseniz, buradaki süreçte çok daha rahat hareket edeceksiniz arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.